Elimde telefon böyle yorum bekliyorum. Her şey düşüyor yere. Makyajım böyle oldu. Güzel bir hava böyle. Hafif üşürsünüz. Üstüne bir şeyler alırsınız. Sel var sel. Kış geldi. Kış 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 kış. Merhabalar guncuklarım. Nasılsınız? Biliyorum ki çok iyisiniz. Ama bu bir gelenek haline döndü. Her video açtığımda merhaba guncuklarım nasılsınız diye video açıyorum. Şimdi bugün biraz gezeceğiz, tozacağız. Haftada kendime bir gün izin yazdığım günlerden biri bugün. Onun için dedim ki sevgili biricik abonelerimi de yanımda götüreyim dedim. Niye götürmeyeyim dedim. O zaman hazırsak sizi makyajdan alacağım efendim. Gün sonuna kadar beraberiz. Belki kısa olursa yarın da beraber geçiririz. Böyle sürekli düşünüyorum falan. Ben aynı zamanda da başlayayım. Şu Neutrogena'nın yüz bakım spreyini kullanıyorum. Bu zerdeçallı serisi. Sıkalım. Böyle hafif nemlendiriyor hem de cildinizi makyaja hazırlıyor diye düşünüyorum. Artık makyaj aynam var. Küçük de olsa çok mutluyum. Bilirsiniz ki eğer eski abonelerimdenseniz bilirsiniz ki benim bir makyaj aynam yoktu. Bu arada morlarım artık iyice gitti. Eğer saçlarımı nasıl boyadığım ve nasıl açtığım videosuna gitmek isterseniz şu köşeye koymuş bulunacağım ya da bu köşeye koymuş bulunacağım. Oralardan videoya ulaşabilirsiniz. O zaman artık makyajımıza geçsek mi? Fondötenimizle ya bismillah. Evet, ben şu saçlarımı bir arkadan tutturup geliyorum. Sivilcem Hayrettin. Tanıştırayım. Hayrettin. Abone kankalarım. Bir de şöyle aboneciklerim var. Onlar abonecik. Yani videomu izliyorlar ama abone olmuyorlar. Neden? Hani ben izleyip izlemediğinizi görebiliyorum bu arada. Videoyu çok güzel bir şekilde izliyorsunuz. Evet. Abone olun. Abone olun.
I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you.
Bir de şu aldığım aynanın iki x özelliği var. Bir tarafı iki x, bir tarafı normal. O özellik sayesinde de böyle daha net görüyorum falan. O güzel olmuş. Kim düşündüyse. Yakında bu ayna da kırılır. Yani benim zaten hiçbir şey dayanmıyor. Ve ben nazara inanılmaz inanan bir insanım. Kesinlikle nazara çok inanıyorum. Ve bana kesinlikle nazar çok değiyor. Yani ben nazara çok inanıyorum. Nazar da bana çok değiyor. Öyle bir ilişkimiz var. Lisedeyken ya da işte ortaokuldayken falan bir bir şeyler yapayım. O gün mesela saçımı kestireyim, bir şey olsun. Ya da yeni bir şey alayım, gideyim falan okula. Ben akşam ağrıdan ölüyorum ama yani size bunu anlatamam. Başım yok oluyor ama beynim çıkıyor yerinden. Öyle bir ağrı, öyle bir acı, öyle bir zonklama çok kötü oluyor. Belki benimle bunları yaşayanlar vardır. Yorumlara yazmanızı isterim. Yorumlarda buluşalım. Ben her video attıktan sonra elimde telefon böyle yorum bekliyorum. Onun için beni mutlu etmek isterseniz yorum atabilirsiniz.
Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. İlerleyen zamanlarda çekiliş düzenleyeceğim. O çekilişe katılmak için en azından oradan haberdar olmuş olursunuz. Hem de etkileşimde olmuş olursunuz. Sen ve ben. Bir palet almışım. Bu chocolate paleti. Ama böyle bir palet bak yok ya. Yani yok. Anladın mı? Ama tırnak kırma garantili. Aşırı sert. Bir çikolata kokuyor. Bak size anlatamam, çok iyi. Yani belli abonelere ulaştığımda <laughs> her şey düşüyor yere. Hepinize bunlardan böyle güzel bir set yapıp göndereceğim. Şimdi altımda kırmızı bir etek var. Üstümü gördüğünüz üzere siyah böyle e, dekolteli bir üst giydim. Manisa'nın kaldırabileceği kapasitede bir üst. O zaman biraz bordolu bir makyaj yapalım diyorum ben. Çünkü neden olmasın? Pigmentini görüyor musunuz? Bence görüyorsunuz. Şimdi şöyle köşeleri koyulaştırıyorum. Sonra dağıtıyorum. Uf, on dakika oldu daha şimdiden. Ya annem kesin şu an bana sövüyor ya. Sanki gözüm morarmış gibi gözükmüyor mu? Sanki dayak yemişim gibi.
Should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby, you should do whatever you need to erase me, baby, baby.
Makyajım böyle oldu. Artık size öne aldım. Hani tam ışığa göre görün diye. Şöyle göstereyim. Ben çok beğendim. O zaman bu vlog başlasın.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Şimdi A V M gelmiş bulunmaktayız. Çok fazla sesli konuşamıyorum. Kalabalık çünkü. Benimle beraber turlamaya başlıyorsunuz efendim. Earcraft'lardan istiyorum. Hani böyle kıkırdakları olanlardan var ya, şu an bende var ama farklı modellerine de bakıyorum. Hatta sizinle beraber bakıyorum şu anda. Ama beğendiğim çok fazla bir şey yok. Ama çok güzel modeller var. Şöyle göstereyim. Şu anda gratisteyim. Yani sizin için <laughs> girdim. Benim çok fazla ihtiyacım yoktu. Şu Urban Care'in saç spreyleri çok güzel. Yani dalgalı saçlar için daha güzel. Çünkü hacim veriyor aslında. Tam dalganızı belirginleştiriyor. Benim saçım çok düz olduğu için bana hiçbir faydası olmuyor. Sadece nemlilik sağlıyor ve parlaklık sağlıyor. Onun için kullanabilirsiniz ve şu anda da yirmi dört yetmiş beşe düşmüş. Şimdi maske standının önüne geldim bu cilt için olanlardan. Ben böyle biraz daha kağıt maske tarzı bakıyorum. Şurada şu aslında dikkatimi çekti. Ampul maske diyor, kolajen falan diyor ama dört yetmiş beşe düşmüş. Yani tüm maskelerin çoğu dört yetmiş beş bu arada. Ben şunu araştırdım. En azından iyi olduğunu gördüm. Ve kağıt şeklinde bu daha kullanımı daha kolay oluyor. Şu narlı olanı gözenek sıkılaştırıyor.
Şuradan nemlendiriyor. Birini bana, birini anneme alıyorum şu anda. Bunun fiyatı da dört yetmiş beş. Kankalarım, şöyle bir şey buldum Antep rüyası diye. İlk önce hani böyle sucuk tattırırlar ya, bunları da böyle küçük küçük kesmişler, tattırıyorlar falan. Zaten Antep fıstığı zaafım. İnanılmaz güzel bir şey. Etrafınızda Migros varsa ya da Tuğba Çerez varsa kesinlikle alın. İnanılmaz güzel bir şey ve yirmi altı T L'ye falan geliyor. Öyle bir şey olması lazım. Burada da Ebru Çetin'i görüyorsunuz efendim. Yavrularını düşünüyor ve mama reyonundayız. Bakayım.
Nasıl?
Güzel.
Ben de onları söyleyecektim. Burada kelebekli karpuz da var.
Ceket buldum. Çok güzel. Hem normalde böyle ceketlerin şapkası olmuyor. Bunun hem şapkası da var. Hem de bu şekilde etekli şık bir kombin yaptığınızda güzel olabilir. Bunu deneyeceğim.
Bence güzel oldu.
Bir yemek dışarıda yenecekse eğer o yemek İskender olmalıdır. Şöyle mis gibi dağ manzaramızın karşısında ben kendimi gömüşe bırakıyorum efendim. Size şimdi durum güncellemesi yapıyorum. Aslında durum güncellemesi değil, böyle genel. Çünkü çok konuşmadığım bir vlog olduğunu fark ettim. Benim vloglarım konuşmasız geçer mi? Asla. Şu an güzel bir hava böyle. Hafif üşürsün. Üstüne bir şeyler alırsın. Oradan garson beycim çıktı. Hafif üstüne böyle bir şeyler alırsın. Öyle bir hava efendim. Güzel. Teras kısmındayız. Manisa'da olanlar zaten burayı bilir. Fazlaca meşhur. Zaten başka da Manisalı olarak başka da bir alternatifimiz yok zaten. Ama duyduğum kadarıyla yeni garajın oraya da bir A V M yapılıyormuş. Buradan Manisalı kankalarıma duyurulur. İşte yemek yedik şimdi. Midemde inanılmaz dehşet bir ağrı var. Yaptığım su orucundan dolayı eğer hala o videomu izlemediyseniz şu köşeye bıraktığım ya da şu köşeye bıraktığım butondan tıklayıp vınlayabilirsiniz. Ayrıca o videomdaki performansınızdan dolayı da teşekkür ederim. Çünkü çok güzel bir izlenme sayısı aldım bir gün içerisinde. Hepinizi çok seviyorum. O zaman videonun devamında görüşmek üzere. Yeni bir durum güncellemesi. Şu an sizi masaya koyduğum için böyle durmak zorundayım. Yağmur başladı. Sel var sel. Kış geldi. Kış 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 kış. Şimdi meşhur şok kazandibilerimden aldım. Şöyle aşırı güzel tadı ve çok uygun fiyatı. üç lira. Fiyatı üç lira ve tadı inanılmaz güzel. Bence en yakın şok marketten deneyebilirsiniz. Artık sanki sponsorluk gibi oldu ama gerçekten çok güzel. Sonunda evdeyiz. Çok şükür <laughs> geldik. İşin içerisinde hiç market alışverişi yoktu ama birden kendimizi market alışverişi yapıyorken falan bulduk. Elimize torbalarla geldik. Onun için size asla çekemedim. Üzgünüm. Yağmura ufaktan bir tutulduk. Canlarım, bugün gerçekten çok yorulmuşum. Şu anda zorla gülümsemeye <laughs> çalışıyorum. Sırf sizin enerjinizi düşürmemek için. Sonuçta bu videolara keyiflenmek, mutlu olmak, gülmek, eğlenmek için giriyorsunuz ve çok haklısınız.
Onun için enerjinizi düşürmek istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videonun kapanışını şu söylediğim Antep fıstıklı lokumla yapmak istedim. Videonun ortalarına gösterdiğim inanılmaz güzel bir şey. Kesinlikle alın. Kesinlikle. Hepinizi çok seviyorum. En önemlisi kanalıma abone olmayı asla unutmuyoruz. Bana yorum yapmayı eksik etmeyin. Hepinizi, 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 hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beklemede kal.